Aa, ya abi benim uyku düzenimin altını şey içine ettim ben.
Acaba bir daha geçiyor.
<laughs> Şans yeter teravih direkt
Vallahi billahi bana değer silla Kur'an Kerim ben de.
Şans yok hani insan değil ya bir defa adı çıkacağına.
Babayın arayın. 28'e.
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Alo. Hacı abiyle mi görüşüyor? <laughs> Hele al bir götür o balkona hele. O balkona hele ne? Ben anlamadım. Onu fırlat aşağı git lan. Git hadi git onu fırlat aşağı. Artık ben evde sigara bile içmeyeceğim ben. Al. Bu şişi babi hadi.
Tamam.
La bunu niye böyle açsan? Sesini aç. Oradan.
Olmuyor olmuyor.
Oli ben anlamaz.
De valla.
Bir çocuk sen ya.
Emin misin?
Şeyi geçti. 10 defa aradılar yani.
O kimdir mesela?
Ses şey bir de hafiften televizyonu da aç istesen o ses televizyon sesi gitsin.
Masa
Kapanmıyor, asla kapanmıyor. Ben dün öyle yaptım.
Felaket ya.
Daha hadi git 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 içeriye git.
Kalsın burada sesi duysun ben bir şey yapayım. Ay, akşama kadar.
Abi burada ses mes yok yok ben spora gideceğim abi.
Hangi tane kaldı?
Tabii peçete yine fiş büke. Spora gideceğim abi. Yapmayayım ben.
Ben varım.
Senin gibi pinti pislik miyim ben? Saygısız yayında insanlar var. Burnunu fışlatıyor. İğrençsin ya. O da zannetti ki ben böyle bir şey yapacağım. Oğlum.
Niye onlar yapmayayım ben?
Geç hele ben her bir dakika ben kimseye saygım yoksa bile kendime saygım var oğlum.
Onlar
Hayırdır ben kalkıp yayında fışlattım. <laughs> Evet arkadaşlar poz yok mu evdeki vadi.
Ben Ferdi ne yapayım?
İğrenç ya ay.
Aha.
Ne kadar iğrenç biri. Tüh. Ay.
Burun damarlarım tıkanmıştı. Kendine geldi la.
İğrençsin yemin ederim. Çok iğrenç ve mide bulandırıcı.
Of.
<coughs> Vallahi yüzüme bir şey olmadı. Dündendir yatıyorum. Ne dedi?
Burun spreyi yok mu?
Yok burun spreyi. Lan yürü gir içeri. Burun spreymiş.
Ya şöyle motor devrinde bile ya. Yoksa lan bile başıma ne ya.
Kız ne evlisi? Kız bu benim kardeşim kardeşim. Vay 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 vay. Gidip saçlarımı keseceğim şimdi. Ya. Uçlarını keseceğim.
Kaynakları çıkardım. Başımızda dönen derttir dolaptır. Ellerin hurisi benim melektir. Yo, hiçbir yerimde izimiz kalmadı. Dolabın üstündeki dekor. Yani ne diyorsunuz? Anlamıyorum ki işte onunla. Arkadaşlar bu arada ben yeni uykudan uyandım ha. Kollarım evet bayağı bir inceldim.